Evet, şimdi sabunlarımı aldım geldim. Bu biraz gözüme küçük geldi. Şunu da dedim yanına ekleyeyim <laughs> dedim. Rendemle birlikte geldim. Hani bir kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun yapılıyor ya. Bir deneyeceğim onu. Ben de çünkü kalıp sabun var bayağı böyle. Görümcem vermişti. Ondan sonra bunları dedim bir deneyeyim bakayım dedim. 1 litre 5 litre çıkacak mı? Nasıl olacak? Hani kullanımı nasıl olacak? Bir deneyelim bakalım. Evet, Miray Hanım rendeliyor.
Bayağı bir var.
Evet, bayağı bir var. Niye öyle toz halinde oluyor aşkım? Normalde mesela şeyler rendeliyor, normal rende şeklinde çıkıyordu. Bizimki niye öyle toz oldu?
Kızımın marifeti.
Bayat sabun mu acaba, ondan mı?
Kızımın marifeti.
<laughs> Ondan mı?
Yapayım kızım ben. Azaldı ya, tırnağına vurma. Kesmesin onu.
Evet, suyum kaynadı. Şimdi şöyle rendelemiş olduğumuz sabunu içine döktüm. Şöyle güzelce karıştıralım. Dur bir kaşık alayım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Eğer böyleyse benim bayağı bir sabunum var. Oh, evde mis gibi koktu aşkım, değil mi?
Hmm.
Sabun kokusu.
Anne ben koymak istiyordum.
Efendim aşkım.
Ben koymak
Tamam.
Tamam, bir dahakine sen koyarsın onu, tamam
istiyordum.
Tamam aşkım.
mı?
Evet, zaten olursa zaten devamlı yapacağız bunları aşkım. Bu bitince tekrar yapacağız. Evet, bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Şimdi can ne kadar kaynayacak o?
Bu erisin, şöyle bir kıvam alacak ya aşkım.
He.
Ondan sonra kapatacağız. Bir de deneriz, elimizi yıkarız bakalım köpürmesi falan nasıl.
Ben yıkayacağım.
Tam önce bir soğuyacak, ondan sonra aşkım. Bakalım. Evet, el atması olmazdı. <laughs>
Ay bir şey diyeceğim, bu tahta bu erimez mi?
Heh. Erimez aşkım. Evet, güzelce mis gibi oluyor.
Yani arkadaşlar daha çok ben şey yaptım, sabunu kestim.
Söyle. Evet.
Babam keserken bir bakmış yarısı yok. <laughs>
Evet. Miray yaptı. Ellerine sağlık kuzumun. Evet, sabun komple eridi içinde. Eridi. Altını kapattım. Şimdi bekleyecek. Ha, şarjım da bitiyor. Bekleyecek. Ondan sonra göreceğiz hep birlikte. Bakalım oldu mu olmadı mı? Evet, şeyimiz sabun hani hemen hemen olmak üzere. 12 saat çünkü bekleyecek diyor. Yani katılaşmaya durdu sıvı sabun. Aynı sıvı sabun da zaten böyle oluyor akışkanlığı. Yani sabaha kadar tamamen olmuş olur. Evet, bir kalıp sabundan 5 kilo sıvı sabun. Evet, yaparım ben de şimdi, vardı zaten diğer sabunlar. Bu bittikçe böyle yaparım. Hem sabunlar değerlenmiş olur. Şeye kadar daha da katılaşır biraz daha. Bir de iyi köpürmesine bir bakarız.
Aa. <laughs>
Tam yüksek devir al. Evet, sabunumuz oldu, katılaştı dedik. Bir de mikserden geçirelim dedik. Yani bildiğiniz sıvısabun oldu. Ay, yanlış yeri çekiyormuşum. Evet, şimdi Miray Hanım elini de yıkar sabunla, değil mi Miray? Bakalım nasıl olmuş.
Ben daha çok sabunu yaptım.
Ha, evet, sabunu Miray yaptı.
<laughs> Bakalım benim sabunum nasıl olmuş?
<laughs> Evet. Şimdi de yıkayarak test ederiz. Evet, şimdi Miray Hanım test edecek. Bayağı bir sık boştu ya kızım. Boş olduğu için gelmez hemen. Ha, evet. Şöyle geldi. Şimdi aç suyu.
Su gibi.
Ha, suya hemen tutma ama elini bir köpürt bakalım. Nasıl köpürüyor bir test edelim. Azıcık suya değdir. Ha. Bakalım nasıl köpürüyor. Azıcık bir ısla elini. Ha. Şimdi tekrar şey yap. Sabun sık eline. Hı, tamam, yıka bakalım. Güzelce birbirine sürt. Sürt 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 sürt. Ha. Köpürüyor değil mi? Göster bakalım. Evet. Köpürüyor. <laughs> Miray test ediyor bizler için.
Doldurayım mı?
Heh, yap bakalım. Evet. Evet, sıvısabun bu şekilde. Şimdi güzelce sürüyorum. Ama şöyle hani katı sabunun şeyi olur ya, o his var. Hani katı sabunla el yıkayanlar bilir. Nasıl diyeyim? Şey var. O şeyi veriyor. Yıkadıktan sonra hani mesela sıvı sabunla yıkadığınızda şey oluyor ya, o his yok. Şöyle köpürüyor. Hani kuru kuru tutuyor. Yıkayan anlar. Evet, şöyle yıkayınca evet katı katı oluyor. Herhalde öbür sabunlara yumuşatıcı mı koyuyorlar? Şey, yani yumuşak olsun diye kremli gibi mi oluyor? Bu biraz daha böyle katılımsı gibi. Ama sabun yani.